Hoş geldiniz kanalıma. Bugün Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da nefis bir vişneli kolay pasta hazırlıyorum arkadaşlar. Bir bardak süt, bir paket şanti, onları güzel böyle çırptıktan sonra bir paket petibör bisküvim vardı. Onları böyle karıştırdım. Ondan sonra karıştırdıktan sonra diğer işlemlerim. Fındık var, damla çikolata var ve vişne var arkadaşlar. Ve bugün nefis bir çikolatalı vişneli kolay pasta hazırlıyorum arkadaşlar. Bir avuç damla çikolata attım. Biraz da fındık ve vişne. Vişne atıyorum arkadaşlar. Vişnemi atıyorum. Evet. Bugün vişneli kolay pasta hazırlıyorum. Evet, harcımı borcama düzelttikten sonraki işlemde ise iki bardak süt ve bir çikolatalı sosu güzel karıştırdım. Şu anda onları böyle biraz soğumasını bekledim arkadaşlar. Evet, bugün vişneli kolay pasta hazırlıyorum. Evet, bugün nefis bir vişneli kolay pasta hazırladım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi harika oldu. Evet, bunu mutlaka siz de denemenizi tavsiye ederim. Yeni bir tatta görüşelim. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da kalmaya devam edin. Sevgiyle kalın.